Gönül Sözüm 210. Abi, şimdi ne olacak? Artık beklemenin anlamı yok. Zaman geldi. Her şey dün netleşti. Bu kopan ani fırtına boşuna değil. Eğer bu düğün gerçekleşirse, sadece onların değil, buradaki herkesin hayatı altüst olacak. Artık üçümüz biriz. Tek bir ekibiz. Tek bir hedefimiz var. Ne pahasına olursa olsun bu düğünü durduracağız. Unutma. Senden zorla alınan ne varsa bir gün mutlaka geri döner. Hele ki o gelin olan kızsa. Bizimle birlikte karakola geliyorsun. Hadi komiser bey, kararınız ne? Görmüyor musunuz, benim düğünüm var. Senin yüzünden annem hastanede. Durumu çok ağır. Bu saatten sonra ne düğün kalır, ne eğlence. Gönül Sözüm 210. Bölüm. Yeni bölümüyle Pazartesi Kanal 7'de. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.